Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ya.
Bok ye. Üzülme ya. Ya. Yemin ediyorum seni aşağı iterim ha. Düzgün. Kal oradasın. Bu güzel birlikte Hazal bizim ofisimiz battı ve bizi bu tatlı şey. Biz Mahmut abinin köyüne taşındık. Yani taşınacağız.
Evet arkadaşlar. Ama Beren ya, ben gelirken evde paralarımı sakladığım yeri unuttum. Ofiste param yok.
Ben de para getirmedim.
Evet. Mahmut abi kesin bize ev vermeyecek yani, çünkü bir şey yani bir iki stek demirden satıyor sadece.
Evet ya. Ya aslında arkadaşlar ben çok zenginim. Hazal da biraz zengin yani. Ay Hazal. Evet, Hazal da arkadaşlar biraz zengin.
Biraz mı? Bak senin kafanı kırarım ha.
Ya bak öleceğim.
Tamam.
Seni öldürürüm ha. Yemeğin var mı? Biraz atsana.
Tamam hadi bir tane atayım. Canım var ya, kaç valizle geldim sence buraya?
Kaç? 4.
8 valizle geldim. Kaplumbağa gibi evimi sırtımda taşıyorum. Bak.
Kaplumbağa değil misin? Tamam. Neyse hadi arkadaşlar biz şeye geçelim.
Görüşürüz Rakun.
Bay bay. Ay, ilk başta Mahmut abi bulmamız lazım. Onsuz ev alamayız.
Oyna valla keser bizi.
Ya ben şeyde evleri bize atmıştım. Şey yapalım. Ben iki katlı bir tane ev beğenmiştim.
Ama arkadaşlar ya, Mahmut abi bize onun fiyatını 3 stek demir demişti.
İşte. Yok Mahmut abi değil ya. Mahmut abi.
Sadece bir tane katını demişti. Kesin bize vermeyecek beleşe ya.
Evet. Hatta o evet ya çok pahalı ya.
Hadi gel ya, evin çatısında dolaşacağımıza git Mahmut abiyi bulalım.
Ya evet sen o tarafa bak ben bu tarafa bakayım. İşte ben buldum. Merhaba Mahmut abi.
Ben de buldum. Merhaba. Merhaba Mahmut abi. <laughs> Görmeyeli ne kadar da büyümüşsün.
Çekil ya ben öpeceğim. Gidin lan.
Merhaba. <laughs>
Mahmut abi bir şey diyeceğim sana.
Ne var?
Mahmut abi biz yanımızda para getirmedik de bize yemek, bize ev verir misin? İki katlı bir tane biz beğenmiştik de.
Pışık yağlı kaşık, git dedende çalış.
Ne? Mahmut abi biz para getirmedik. Dur ben bakacağım.
Evet Mahmut abi ne?
Hayatım.
Yani ben bir kuruş bile getirmedim şimdi. Bir tane bile ev satın alamayacak mıyız?
Gidin lan, ben şey yok.
Mahmut abi lütfen bizi zor durumda. Sen altına kaka yaparken ben temizledim o kakaları.
Bana ne?
Mahmut abi.
Burası bir köy ve ben her bir evi 3-4 siteye satıyorum.
Ben diyorum ki hırsızlık yapalım. Ne hırsızlığı be?
Hayır.
Tamam Mahmut abi, biz evleri dolaşıyoruz.
Canım ne yapıyorsun Mahmut abi?
Hazal! Çekil, seni gebertmeyeyim ben.
Hırsızlık yapma Beren.
Ya ne yaptım? Paramız yok, belki burada elmas falan çıkar da zengin oluruz.
Abartma.
Ay! Bak Hazal, seni gebertirim ha.
Ay. <laughs> Ya abartma.
Kendime bir tane ev satın alırım.
Ya, ne yapalım yani biz de...
Ay köyde ne kadar küçükmüş.
Canım ben bir şey buldum. Ben madem olmuyor ben kendime çadır yapacağım.
Peki ben de yapayım. Bakayım eşyalarıma lazım. Ya gece zombiler gelecek zaten. Üf Mahmut abi ya. Bokunu çıkarttın sen iyice. Bir daha benimle konuşma Mahmut abi.
Tamam konuşma.
Üf ya biz gidelim mi bu köyden?
Yok canım ya. Yani niye gideceğiz? Gidersek yani nerede kalacağız?
Ya ne bileyim işte bir yerde kalırız.
Aslında gidebiliriz.
Mahmut abi bak çok büyük günahımızı alırsın, bize bir tane ev ver ya.
Hayır.
Mahmut abi Allah belanı versin.
Senin de inşallah.
<gasps> Terbiyesiz.
Besiz. Ne diyorsun be? Ya Mahmut abi ne kadar terbiyesiz insansın sen ha.
Asıl sen ne kadar terbiyesizsin.
<laughs>
Bak Mahmut abi ağlattı. Canım daha fazla ağlıyormuş numarası yap. Canım Mahmut abi ağlattın işte kızı. Beren daha fazla yap. Beren daha fazla yap. Böyle Beren gözyaşlarını sildi. Mahmut abi bak ağlıyor yani. Beren sen de abarttın. Anır demedim. Ağla dedim. Tamam.
Ben gerçek ağlıyorum. <laughs>
Ay bak ağladı kızı. Beni de ağlatacak.
Şaka yaptım ben.
Bozmasan olmuyor.
<laughs> Mahmut abi, Mahmut abi sana bir şey söyleyeceğim. Hazal gece altına yapmış.
Sen ne diyorsun be?
Ya ben bu evi beğendim. Şaka yaptım, şaka yaptım, özür dilerim.
Canım hadi benimle doğru gelsene. Ben buldum evim çadırlarımızı nereye koyacağımızı.
Pardon.
Hadi gel. Mahmut abi senin de alacağın olsun.
Mahmut abi bir elması ev var mı?
Tüh. Hayır. Ben 3 stek demir dedim.
Tamam. Bok var ki. Mahmut abi ya neredesin? Sana ne ben?
Sen bir de bana küfür mü edersin lan?
Şu Mahmut abi bokunu çıkartma ya. Ya ben bu adamı öldüreceğim bir gün ha.
Gel öldür, sen de abarttın iyice. Yani adam ev vermiyor diye öldürülür mü? O sana o kadar yıllarca baktı. Doyurdu.
Ya lafın gelişi böyle ya.
Tüh!
Salak bu çocuk.
Ah, o sana yıllarca baktı, senin karnını doyurur. Terbiyesiz.
Aynen aynen. Sen daha boş konuş.
Canım sus.
Konuş konuş, sen daha bok anlatacağım şimdi.
Canım sen daha geleceğim. Ben evimi yaptım.
Canım ben evleri dolaşıyorum. Mahmut abi arıyorum ya. Ya Mahmut abi. Hazal, Mahmut abi görüyor musun? Arkadaşlar Mahmut abi kayboldu. İşte Mahmut abi.
Arkadaşlar Mahmut abi bizi şehrinden kovdu. Öyle olsun. Ne yapalım?
Mahmut abi sana bir şey söyleyeceğim. Bize bir tane ev verir misin? Hayır. Al sana tokat. Anlamadın beni. Ah! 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 Arkadaşlar Mahmut abi. Git gözüm görmesin seni. Ah, ah.
Canım.
Oh ya. Mahmut abi. Ah! Mahmut abi öyle vurulur mu ya? Hastaneye gittim arkadaşlar. Şişti buzu koyuyorum şu an. <laughs> Mahmut abi alacağın olsun. Bok ye.
Olsun.
Geldim az önce. Bok ye. <laughs> Mahmut abi biz köyden gittik. Senin daha haberin yok. Bir de Mahmut abi.
Canım benim çadırım nasıl oluyor?
Bok gibi.
Ay seninki sanki mükemmel oluyor.
Ya ben çadıra fazla uğraşmayacağım zaten. Ne uğraşayım ki ben? Aptal mıyım?
Geri zekalısın çünkü.
Odun. Ay sana çekmemiş.
İnsan ucağa şeye uğraşmaz mı?
İnşallah bu.
Kalacağı eve uğraşmaz mı?
Ya.
Geri zekalı.
Bak seni öldürürüm ha.
Gel öldür. Kim kimi öldürürse.
Bak tekne yaparım senin evine baskın.
Allah Allah.
Bugün bu kızın gıcıklığı tuttu. Herkes gıcık geldi bana ya. Ya bana bakın. İkiniz de terbiyenizi öğretin bak. Mahmut abi ve sen terbiyeyi öğrenmemişsiniz.
Yani herkes kötü öğrenmiş. Bir tek sen mi iyi öğrenmişsin?
Evet şimdi haklısın canım.
Allah'ım ya, gerizekalı bu kız.
Ay sen çekmemişim. Lafını tekrar et. Hazırım ben evin çatısında dolaşacağım. Belki odun çalarım.
Bu arada eve girmek var mı?
Aa. Pardon yok şaka. Şaka yaptık be. Ne arıyorsun?
Allah Allah.
Fazla beni deli etme ha.
<laughs> Sen mi deli olacaksın? Aptal.
Şu an gerçek hayatta olsaydı seni öldürürdüm. Bir kere kuzenimi. Hava.
Çok boş konuşuyorsun.
Sen bana düşman mısın?
Evet.
Canım. Şarkı söylüyor.
Düşmanın var mı bizeciğim?
Evet.
Ne?
Senin git.
Ne? Terbiyesiz.
<laughs> Arkadaşlar, anladınız mı? O küfürü seni. Benim evimin üstü açık kalacak.
Niye biliyor musun? Gece gelip seni örümcekler yesin diye.
Aynen. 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 Boş konuş, boş konuş. Buyurun, buyurun. Bu salak bir çocuk gibi geldi bana. Sana meşale vereyim mi?
Ha, ihtiyacım yok. Benim senden daha fazla meşalem var bu arada. Ezik.
Allah, ben düzgün konuş.
Konuşmazsam ne olur? Döver misin?
Evet, döverim. Gel sen buraya.
Ay çok acıyor. <laughs>
Ha, ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Kim güldü lan?
Sen güldün. Pislik gülüş.
Sen güldün.
Bana bak. Seni öldürürüm ha.
De lan kim kimi öldürürse.
Dur bakalım, ben geliyor muyum şimdi seni? Durun. Şimdi ben 2 saniye bekle.
Aa, bana bir tane balık hediye eder misin? Kaç tane sen valiz getirdin?
Bir.
Aha, salak ben 8.
Gel bana salak diyenin gözünü patlatır.
<laughs> Şaka.
Kimsin şimdi?
Gelirsem.
Gelirsem ne olur?
Ağzına sıçarım seni.
Hadi gel sıç. Buyurun.
Azıcık sesli konuş.
Hadi gel sıç hadi ne olur.
Ne yapıyorsun lan? Sen kaşındın ha, benim ölümsüzlük totemlerim var.
Yani ne olur. Git. Sataşma bana be. Hırs.
Korktun mu?
Senin gibi korkak olan senin gibi olsun. Pis.
Ya.
<laughs> Salak. Korkak.
Ya yapma.
<laughs> Salak. Boklu Hasan. Boklu Hasan. Sanki senin hiç balon yok.
Bak birbirimizle küselim ama birbirimizin evine zarar vermeyelim. Yoksa senin evini patlatırım. Ben de TNT getirdim.
Ben katman kayası getirdim. Senin evine hapishaneye.
Bu ne be? Evim havuz olmuş. Şaka gibi ya.
Gel kızım artık çık valizden. Tamam anneciğim. Bana mı sordun? Allah evimde kızlar.
<laughs>
Lan kapım kırıldı.
Ben kırdım.
Ya kızın içeride ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar bugün hazırlık gıcık etmek günüm.
Dur anneciğim. Dur kızım.
Yo biraz daha bekleyin.
Bak.
Hadi yüz.
Beren bak beni sinirlendiriyorsun.
Yüz bakalım. Haydi geçmiş olsun.
Kızım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Kızılım bu teyzen senin dayağı çok hak etti.
Ay sanki seni çok etmedim ben. Seni öldürürüm ben.
Hayır. Tamam.
<laughs> Hazal dur ya tatlamamışım. Çok kötü olur. Hazal bak dur. Arkadaşlar Mahmut <laughs> abi geldi. Evlerimizi patlattı.
Ya ama
<laughs> Dışarıda geldi.
komik değil. Köy nerede?
Ne bileyim Mahmut abi işte attı bizi. Evet arkadaşlar herkese bay bay.